Şimdiye kadar iktidar bütün problemlerde ve özellikle Erdoğan'ın dilinde bütün problemler bir tür ileriye itilerek hallediliyordu. Yani ekonomik kriz konjonktürü de böyle, salgın meselesi de böyle, dış politika meseleleri de böyle. Mevcut sorunu kabul etmeden, mevcut sorunun varlığını kabul etmeden hatta çok yüksek perdeden çok başarılı olduğunu ya da durumun çok iyi olduğunu iddia ederek ileriye doğru itebiliyordu. Ve bunu çeşitli telafi mekanizmalarıyla avantaja çevirebildiği bir süreç yönetimi yürütebiliyordu. Sorunların sonuçlarını yönetebiliyordu. Ama artık bu ileriye itme, hem oluşturduğu birikme açısından, hem de onun sonuçlarını yönetme konusundaki beceriksizliğin artık saklanamaz olması yüzünden terse döndü. Yani ekonomik krizde artık henüz insanlar e, tam problemi yaşamaya başlamadığı ya da başlamasını engelleyecek telafi imkanlarıyla idare edilebildiği için biraz dişlerini sıksa iyi olacağını düşünmeye başlayacakları aşamayı geçtiler. Ekonomide artık böyle bir tablo yok. Yani uçuyoruz dediğin zaman kendi mahallende bile kimseyi inandıramıyorsun. Yani metropolün araştırması var. İşte başka araştırmalarda da çok net biçimde görünüyor daha iyi olacağına, biraz dişini sıkarsa daha iyi olacağına inanan AKP'li bile bulunmuyor Salgında da dediğin gibi yani ne kadar işte o kadar açık açık rakamlarla oynandı ama hani hani mızrak çuval hesabı olmuyor yani kimse bu artık inanmıyor yani kendi ailesinden çevresinden ölenler hastalananlar filan. Dolayısıyla bunlar bu strateji sonuçları yönetme stratejisi çöktü ve alehe işlemeye başladı. Ve şimdi bu yüzden acı reçete, zorluklar geliyor filan. Yani hatırla ne salgında baştan itibaren çıkıp hani Merkel gibi filan çok kötü bir şeyle karşı karşıyayız. Buna hazırlanmalıyız denmedi baştan itibaren. Fırsatlar dendi, biz en iyiyiz dendi bilmem ne. Ekonomide şu güne kadar biz dolara bakmıyoruz, ona kim bakar, İşte uçuyoruz, Türkiye'nin önünde korkunç fırsatlar var. Dış politikada aynı şekilde, biz bizden habersiz kuş uçmaz filan. Bütün bunlar ittire ittire bu, bugüne kadar kaldı. Ama bugüne gelen sorunların hepsinin o ittirmeden kaynaklanan bir yükü var. Ve şimdi onun için bunu dile de yansıyan biçimde çevirmeye başladılar. Şu anda hiç duymadığımız, 18 yıl içerisinde hiç duymadığımız şeyler duyuyoruz.